Aşk insanın içini yakıyormuş. Bu senin için.
Yapma be.
Ben onsuz duramam burada. Ben onsuz kalamam.
Onur, eminim mutlusundur şimdi. Tahtada bir tek senin ismin kaldı burada.
Sana abi dedim. Bu dakikadan sonra düşmanım sana.
Onur'la Aycan'ı onaylamıyorum. Yersiz böyle yükselişlerin beni çok üzüyor.
Kısmetse Olur yeni bölümüyle Salı günü Kanal D'de.